Şu anda herkes Bitcoin hakkında tamamen yanılıyor. Twitter'da da görüyorum, insanlar ayı piyasasından korkuyor ve kısa vadede yükseliş işaretleri için umut besliyorlar. Neden bir sıçrama göreceğimizi düşünüyorlar. Zaman çizelgesinde çok fazla altın da görüyorsunuz ve herkes altın konsolide olmaya başladığında Bitcoin fiyatının yükseldiğini belirtiyor. Ardından M2 para arzını görüyorsunuz. Bitcoin'in kısa vadeli geleceği için birçok farklı işaret var ve bu kanalda bunu tartışıyoruz ve bu sinyallere dayanarak kısa vadede işlemlerimizi yapıyoruz. Bu harika bir şey. Ama bu kısa vadeli karmaşanın içinde bence herkes makroyu, Bitcoin'in uzun vadeli geleceğini unutuyor. Neden? Kısa vadede ayı piyasasına girseniz veya başka bir şey olsa da uzun vadede bu durumu pek değiştirmez ve bu videoda bunu size açıklamak istiyorum. Bitcoin'in neden bu kadar dikkat çekici bir varlık olduğunu ve kısa vadede endişeleniyorsanız endişelenecek pek bir şey olmadığını hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar, ben Crypto Kid. Crypto Kid kanalında her gün video yapıyorum. Son birkaç videomu izlediyseniz maalesef bir ameliyat geçirdiğimi biliyorsunuzdur ve ameliyat sonrası bazı iltihaplar buldukları için tekrar hastanedeyim. Şimdi bana antibiyotik veriyorlar ve muhtemelen burada 2 gün daha kalmam gerekecek ama iyiyim. Her zaman olduğu gibi beğenileriniz çok takdir ediliyor ve bu beni daha iyi hissettiriyor. Öyleyse abone olduysanız, Bitcoin'in neden olağanüstü bir varlık olduğuna ve kısa vadede korkuyorsanız bu açıklamanın size çok yardımcı olacağına geçelim. Bitcoin nedir? Peki, Bitcoin, siber uzayda milyarlarca ve milyarlarca dolar değerinde sermayeyi depolayabileceğiniz bir varlıktır. Tamamen kilitlidir, güvenlidir, hacklenemez ve sadece sizin tarafınızdan erişilebilir. Bitcoin'inizden vazgeçmek zorunda değilsiniz. İzin vermediğiniz sürece kimse Bitcoin'inizi sizden alamaz. Dünyadaki diğer varlıklar için durum böyle değil. Mülkleriniz elinizden alınabilir, altınınıza el konulabilir. Tarihte daha önce yapılmış, değil mi? Yakın tarihte. Varlıklar sizden alınabilir. Ama Bitcoin, hayır, hayır, hayır. O, siber uzayda kilitli bir varlıktır. Sadece sizin erişiminize açık ve Bitcoin'inizin sahipliğini kimin alacağını siz seçersiniz. Eğer hayır, kimse Bitcoin'imin sahipliğini almayacak derseniz harika, bunu yapma hakkınız var. Kendi kendine saklama hakkınız var ki bu başka hiçbir varlıkta böyle değildir. Yani kendi kendine saklama bir şeydir, siber uzayda kilitlidir, siz karar vermedikçe kimse erişemez. İkincisi, üzerinde milyarlarca dolar depolayabilirsiniz. Çok az varlık vardır ki, biliyor musun?
Bu şeye 10 milyar dolar koymak istiyorum. Bitcoin ile yapabilirsiniz. Çok likittir. Bunu yapmanın yolları vardır. Michael Saylor bunu her 2-3 ayda bir yapıyor. Milyarlarca dolar değerinde Bitcoin satın alıyor. Bu yapıldı ve milyarlarca satın alabilir ve milyarlarca satabilirsiniz de. Ama sadece bu değil. Telefonunuzda bir dokunuşla Bitcoin alıp satabilirsiniz. Belki milyarlarca değil ama milyonlarca bile yapabilirsiniz. Telefonunuzdaki bir uygulamayla tıklayıp Bitcoin alabilir, Bitcoin satabilirsiniz. Bir kuyumcu dükkanında sıraya girip prim ödemenize gerek yok. Hayır, bu bir Bitcoin'in fiyatı her yerde aynı dijital olarak ve telefonunuz aracılığıyla erişebilirsiniz ve bunu yapmak isterseniz aşağıdaki açıklamada ortaklarımıza ait bağlantılar var. Bence WEEX türev ticareti için en iyi yer ve PIONEX oldukça havalı ticaret botlarıyla denemeler yapmanıza olanak tanıyor. Ayrıca aşağıdaki açıklamada ikinci bağlantıda harika bir bonusları var. Hiçbir prim yok, indirim yok. Aynı Bitcoin'i alıyorsunuz ve telefonunuzda bir dokunuşla alıyorsunuz. Ve satmak isterseniz satabilirsiniz de. Ve satın almaya karar verdiğiniz Bitcoin'i ister 10 bin dolar, ister 100 bin dolar, 1 milyon dolar, 10 milyon dolar, 100 milyon dolar olsun taşıyabilirsiniz. O Bitcoin'i yanınıza alabilirsiniz ya telefonunuzda ya da cebinizde bir donanım cüzdanında ve ülke ülke dolaşabilirsiniz. Vergi ödemek zorunda kalmadan, çünkü bu sizin kendi servetiniz, kendi paranız. Bunu Bitcoin ile yapabilirsiniz ve kimse gelip hey bu Bitcoin'i senden alacağım diyemez. Hayır efendim. Diğer varlıklarla bunu yapabilirsiniz ama Bitcoin ile yapamazsınız. Ve tüm bunların üzerine harika bir bonus olarak paranızı Bitcoin'de tuttuğunuzda enflasyon ve para değer kaybına karşı değer kazanır. Paranın değeri her gün azalır çünkü daha fazla basıyorlar. Ve arzı artırdıklarında maalesef talep aynı oranda artmıyor. Talep çoğunlukla durağan kalıyor ve bazen hatta düşüyor. Ancak arz arttığında o doların değeri düşüyor. Doların değeri düştükçe Bitcoin, altın ve hisse senetlerinin değeri artar. Ama bana Crypto Kid hangisini seçerdin, paranızı hangisinde tutardınız diye sorsaydınız, hisse senetleri, altın, Bitcoin, Bitcoin diyeceğim. Çünkü saydığım tüm özellikler arasında Bitcoin'e en iyi ikinci rakip altın. Ve ikinci en iyi diyorum çünkü altın külçelerini yanınızda taşıyamazsınız. 10 dolarlık altın satın alamazsınız. Yapamazsınız. Evde nasıl saklayacaksın? Ya biri eve girip kasanı çalarsa, bankaya koyarsan artık o altına sahip değilsin. Ya hükümet 70'li yıllarda yaptığı gibi onu senden almak isterse, altınla ilgili çok fazla sorun var ve enflasyon var. Altın arzı yılda %2 artıyor ve asla bilemezsin, belki bir yerde bir maden vardır ve bir sürü altın keşfederler.
Sonra ne olur? Arz artar ve eğer talep aynı oranda artmazsa tıpkı dolar gibi değerini kaybedecek. Ama Bitcoin sınırlıdır. Bitcoin 21 milyon ve sadece 21 milyon. Hiçbir şey bunu değiştiremez. Dip. Bir külçe altın aldığınızda bunun %100 altın olduğundan ve bir alaşım olmadığından nasıl emin olabilirsiniz? Herhangi bir metal karıştırıp karıştırmadıklarını anlamak için yoğun testler yapmanız gerekir. Bitcoin'de ise çift harcama yoktur. Bitcoin otantiktir. Dünyanın dört bir yanındaki yüz binlerce bilgisayar tarafından doğrulanır, madencilik işlemi yaparak Bitcoin'inizin meşru olduğunu doğrularlar. Altında bunu yapamazsınız ve altının fiyatına baktığınızda fiyat değil ama piyasa değeri 30 trilyon dolar. Oysa Bitcoin'in piyasa değeri 2 trilyon dolar. Yani Bitcoin her açıdan altından daha iyi ancak piyasa değerinde yaklaşık 12 ila 13 kat fark var. Kesinlikle paramı Bitcoin'e yatıracağım çünkü insanlar bunu fark etmiyor. Bu nesiller arası bir şey. Büyüdüğünüzde yani babam, büyük babalarım hepsi altının savaşlardan, enflasyondan korunmanın yolu olduğunu bilerek büyüdüler. Ama Bitcoin alışılması zaman alan daha yeni bir kavram. Benim neslim Z kuşağı, alfa kuşağı, biz büyüyoruz ve altın külçeleri hakkında pek bir şey bilmiyoruz. Bitcoin'i biliyoruz. Dolayısıyla büyük servet transferi eski nesillerden bizim neslimize gerçekleştiğinde o para Bitcoin'e akacak. Zaten düzenlemelerden yeşil ışık aldık. Kurumsal erişimden de yeşil ışık aldık. Bitcoin için yol açıldı, altın statüsüne ulaşacağız ve muhtemelen altını geçeceğiz. Sadece zaman alacak. Yani kısa vadeli fiyat hareketleri hakkında endişeleniyorsanız 90 bin dolara mı gidiyoruz, 200 bin dolara mı gidiyoruz? Önemli değil çünkü milyonlarca dolara ulaşacağız. Mesele bu. Bu yüzden endişelenmeyin. Sadece biraz hatırlatmaya ihtiyacınız varsa, arkadaşlarınızın Bitcoin'in neden bugün olduğundan çok daha değerli hale geleceğini hatırlamaya ihtiyacı varsa bu videoyu onlara gönderin. Evet, kısa vadeli fiyat hareketleri ilginçtir. Teknik analize ve temellere giriyoruz. Ama gerçek şu ki Bitcoin henüz bir genç, önünde daha çok yılı var. Bir yerlere gidiyor, muhteşem yerlere gidiyor ama zaman alacak. Ve eğer hodl yapabilirseniz, Bitcoin varlıklarınızı artırabilirseniz şahsen portföyünüzün çok büyüyebileceğini düşünüyorum. Ama bunu söyledikten sonra arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz mide ağrım var. Bu yüzden videoyu burada keseceğim. Ama yarın elimden gelenin en iyisini yaparak bir canlı yayın yapmaya çalışacağım. Son 7 gün içinde kriptoda olan her şeyin bir özetini yapacağız. Bence bu harika bir konsept ve bunu bu kanalda yapacağız. Eğer bu hoşunuza giderse beğenileri patlatın ve yorumlarda Crypto Kids kanalında haftalık bir özet isteyip istemediğinizi bana bildirin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi hoşça kalın.